Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok lezzetli bir sos ile gayet güzel, şık bir makarna tarifimiz var. Darda kaldığımız zaman hemen tek çare makarna pişirmek olduğumuz, herkesin de başına gelen bir durum bu. Ben de böyle bir sosla makarnamı zenginleştirdim. Gerçekten size de tavsiye ederim yapmanızı. Hemen tarifimize başlayalım. Tavamızın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Üzerine ince ince kıyılmış 2 diş sarımsağımızı hafif kızartmaya başlayalım. Kokusu çıkana kadar pişirmemiz yeterli. Üzerine 4 tane rendelenmiş domates koyuyoruz. Ve domatesimizi şöyle 3-4 dakika pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi domateslerimiz de pişmeye başladı. Hemen üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum ve şöyle birazcık kavuruyorum domateslerimle beraber. Gerçekten çok güzel, lezzetli bir sos tarifi. Üzerine şöyle domateslerimizle beraber tekrardan pişirmek için yarım yemek kaşığından biraz daha az tereyağı ilave ettim ki bu da lezzetine lezzet katsın, daha güzel olsun diye. Hepsini şöyle yağımız eriyene kadar pişirmeye devam edelim. Sonra üzerine bir yemek kaşığı kuru fesleğen atıyoruz. Bu makarnada gerçekten hoş bir lezzet, hoş bir tat bırakıyor. Üzerine yarım tatlı kaşığı karabiber, kırmızı biber, pul biber ve kimyondan ibaret olan baharatlarımızı ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum ve bir su bardağı <clears throat> su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Üzerine de tuzunu ilave ettim. Gördüğünüz gibi de suyu da çekti. Artık sosumuzun kıvamı hafif koyulaşmaya başladı. Üzerine 4-5 dal yeşil soğan, 4-5 dal ince kıyılmış maydanozumuzu da ilave ettikten sonra çok fazla pişirmeden ocağımızın altını kapatıyorum. Sosumuz bitti. Hemen göstermek istiyorum size de koyuluğunu, kıvamını. Suyumuz kaynadı. Üzerine yarım yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra 500 gram kesme kalem makarnasından ilave ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağıyla beraber güzelce pişirdik. Sonra süzdük. Sosumuzu üzerine ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz.
Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle gerçekten harika bir makarna tarifi oldu. Özel bir sos, fesleğen harika bir lezzet veriyor makarnaya. Tekrar belirtmek istedim. Bu şekilde yaparsanız çoluk çocuk herkesin ayıla bayıla yiyebileceği bir makarna. İnanın ki yetmeyecek bu makarna sizlere. Tekrar tekrar yapabileceğiniz bir tarif. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de bana destek vermek isterseniz kanalımdan gelen bildirimleri açmak için zile basmanız yeterli. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.